Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Sivas'ta da coşkuyla kutlandı. Ama bayram coşkusuna ortak olamayanlar da vardı yine. Kendi bayramlarını kutlaması gereken onlarca çocuk küçük bedenleriyle bu bayramda da ekmek parası peşindeydi. Onlar da bayram kutlamasına çıkan arkadaşları gibi aynı saatte çıktılar evlerinden. Kimi biraz sonra simitlerle dolduracağı tepsisiyle, kimi taşımakta zorlandığı tartısıyla, kimi de geceden şişirip hazır ettiği balonlarıyla bayram yerini doldurdular.
Oyuncak satıyorum abla.
Satıyorsun, okul harçlarını mı çıkartıyorsun?
Okul harçlığımı çıkartıyorum, evet. Eve ekmek, ekmek parası götürüyorum.
Arkadaşları eğlenirken onlar biraz daha fazla simit satmanın, pamuk şeker ve bayrak satabilmenin derdindeydiler.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Peki herkes kutlarken sen ne yapıyorsun burada böyle?
Simit satıyorum.
İyi mi sence?
Yok.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki bugün?
Simit satacağım.
Başka yapacak bir şeyin yok mu?
Yok.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı işte böyle iki farklı yüzüyle kutlandı bugün. Kimileri bayram yaptı, kimileri bayramın geldiğinden bile habersizdi.
Balon satıyorum.
Nasıl gidiyor peki?
İyi. Simit satıyorum abla.
Nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Kazım Karabekir Paşa İlköğretim Okulu'nun Anadolu'nun Renkleri adlı halk oyunları gösterisi.
Bu ikinci birisini bitirdim. Bu ikinci gidip aldım. Harçlığımı çıkarmak için satıyorum sadece.